Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yine aracı kurumların düzenli olarak yapmış olduğu al, tut, sat gibi öneri raporu yayınladığı hisselere değineceğiz. Mayıs ayı biterken sizlere Mayıs'ın son günü endekse çekilirken, Borsa İstanbul düşerken acaba hangi hisseleri alın, aman sakın satmayın diye kimler neyi tavsiye etmiş? Biraz ona bakacağız. Ee, analizimiz otuz bir sıfır beş iki bin yirmi dörtte ya, e, aracı kurumların yapmış olduğu öneri raporlarını içeriyor. Şimdi dikkat edecek olursanız birkaç hisseye yoğunlaşıyoruz her seferinde. Çünkü onlar bazen kasıtlı olarak, bazen çok düştüğü için, bazen çok yükseldiği için bu yorumları yapıyorlar. Biz de bunu anlamaya gayret ediyoruz. Videoya detaylı bir şekilde geçmeden önce YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı, böylelikle videolara daha çabuk erişmenizi ve bir yorum, bir beğeni yaparsanız da çok mutlu olacağımı söylemek isterim. Ayrıca katıla bana destek olursanız da haftalık trade'lerimizi, analizlerimizi daha erken seans içinde paylaşıyorum bana katıla destek olanlar. Onu da hemen söylemiş olayım ve analize geçeyim. Şimdi ilk önerdikleri hisselerden biri Enerjisa. Bakın Alnus Yatırım'dan gelmiş Enerjisa önerisi. Tut demiş, aman sakın satma demiş ve yetmiş yedi T L hedef fiyatı vermiş. Şu an altmış nokta doksanlarda. Şimdi biz bir kanalımızı açıp incelememizi yapacak olursak, bakın burada bize diyor ki aman tut satma diyor. Yani buradan acaba aşağı kanalın alt bandına gelecek mi ya da bir orta bölge denemesi yapacak mı, onu merak ediyoruz aslında. Şimdi eğer bir önceki analizimizde bakacak olursak, bakın burada sıfır yedi yüz seksen altılara kadar gelmiş ve oradan bir büyük geri çekilme yaşamış gördüğünüz gibi. Peki geri çekilmesi nerelere kadar gelmiş bir bakalım diyecek olursak da buradan başladı. Bakın o da sıfır altı yüz on sekize sıfır yedi yüz seksen altı arasına gelmiş aslında. Yani buradan bir tepkime göstermiş gibi görünüyor. Bu şekilde kapattığı takdirde aslında bizler için bir fırsat olabilir. Buradan bir gör-, geri dönüş yapabilir ve yükselişine kaldığı yerden devam edebilir. Bize verdiği öneriler neresiydi? yetmiş yedilerde hatırlarsanız şu bölgelerde. Yani buradan buraya doğru gideceğini iddia ediyor. Hatta şöyle bir de şey yaparsak, e, şöyle bu bölgeyi dip olarak kabul edersek yetmiş yedilere gelmesi muhtemel mi diye beraberce şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi bir bölgesine geldiği takdirde aslında verilen hedeflere ulaşmış olacak ama bu kadar hızlı getireceklerini ben açıkçası zannetmiyorum. Sadece Enerjisa'nın iyi bir şirket olduğunu biliyoruz. İsterseniz bir diğer öneriyle devam edelim.
Evet. Bir diğer alın bunu dedikleri şirketse Kordsa. Onu da Ziraat Yatırım vermiş. Hedef fiyatı olarak da yüz on dokuz yetmişler vermiş. Peki şu anda Kordsa hangi bölgelerde? Gelin e, teknik anlamda nerede olduğunu bir detaylıca inceleyelim. Yine kanalımızı oluşturmuştuk. Bu da aynı şekilde kanalın orta bandından bir e, yükseliş trendine girmek isteyen şirketlerden biri. Eğer burası ge- gerçekten kanalın alt bandıysa ve buradan bir yükselme başlarsa ilk görmesi gereken fiyatlar doksan beşler, doksan sekizler, yüz doksan birler. Hatta şu direnç bölgesini atlatırsak da yüz üç, yüz yediler diyebiliriz. E bize ne rakam vermişti? yüz on dokuzları vermişti. Yani buradan gün aşırı yükselmeye devam edip şuralarda biraz direnç bölgesine takılarak o fiyatları görmesi çok muhtemel gibi görünüyor bu şirketin de. Şimdi bu orta bantlarında olduğu için ben de bir döndüğünü görelim hissiyatı oluşuyor maalesef. Onu da burada hatırlatmış olayım. Bir diğer gelen şirketlerden bir tanesi bizim de benim kanalımı izleyen kişilerin de çokça takip ettiği, hatta takip ettiğimiz için de biraz endişelendiğimiz, buradan elimize hisseleri verecekler mi acaba diye korktuğumuz bir şirket oldu. Çünkü Tap Gıda kendisi iş yatırım yine alın bu hisseyi ya demiş, yüz doksan yedi T L hedef fiyatı vermiş. Ve baktığımız üzere de burada çok büyük bir kanal oluşmuş değil şu anda gördüğünüz gibi Tap Gıda'da. Hatta şu an mevcuttaki, hep haftalıkta bakıyoruz fark etmişsinizdir. Bu e, direnç bölgesi üstüne atmaya çalışıyor. Ancak burada bir geri çekilme yaşama ihtimali de olabilir. Çünkü herkes bunu öneriyor. Benim de e, yaptığım analizlerde bu çıkıyor. Yani ya gidecek ya batacak. Bazen diyorsunuz ki e, iki tarafı da söylüyorsun. E, çünkü bizim e, dikkatimize göre, fark etmemize göre bize göre de oynuyorlar. Yani burada ben bir kişiye anlatmıyorum. Burada videolar binlerce kişi tarafından izleniyor ve sonrasında da başkaları bu bilgiye ulaşıyor ve gördüğünüz gibi sonra hepimiz birden yüklenince ne olacağı belli olmuyor. O yüzden ben direkt hedef fiyatları sizlerle paylaşmıyorum bildiğiniz gibi. Buradan geri çekilme yaşarsa da ne olur diye bakacak olursak burada zaten sıfır üç yüz seksen ikileri, yüz altmış dörtleri görmüş. Yani burada kanalı katlayarak ya uçacak buradan ya da bir geri çekilmesini yapacak. Geri çekilmesine ilk orta banda yine yüz altmış dörtlere, sonra yüz elli altı ve yüz kırk dokuzlar var. Zaten bu bölgeye geldiği zaman da buralara bir yerlere gelirse sıfır altı yüz on sekizlerine Fibonacci'de çok güzel bir alım bölgesine gelir. Çünkü geri alım programı açıkladı. Bilançosu iyi geldi. Daha bir sürü şey var sayacak. Yeni halka arzlardan nazar değmesin dediğimiz bir halka arz bu. Şimdi, şimdiki şirket. Şimdiki şirket bakın şimdi bir dakika şu şeyleri bir kapatalım.
Önce size şeyi göstermek istiyorum. Ak Yatırım'ın verdiği hedef fiyatı otuz bir sıfır beşte veriyor. yüz kırk dört T L ve endeks üstü getir diyor. Zaten bu endeks üstünü görünce hepimiz böyle, e, atlıyoruz yani hisseye gibi bir şey. Şimdi hemen size grafiğini göstereceğim. Grafikte ne durumdayız diye. Haftalık grafikteyiz yine. Fark ettiyseniz yani bayağı bir bakın şişmişiz yani. Ya buranın üzerine çıkıp bir geri çekecek Koç Holding'de yaptığı gibi ya da burada böyle katlaya katlaya devam edecek. Şimdi bana deseniz ki endeks üstü getiri verecek. Hatta fiyatı da yüz kırk dört T L'lere çıkacak. Ben buradan alıp yüz kırk dört T L'leri bekleyecek kadar yürek yemedim açıkçası. Bu kadar gitmiş bir şirket için ben biraz beklerim, bir gözlemlerim. Ama siz yine de siz bilirsiniz, benimki yatırım tavsiyesi değil. Ben de endişelerimi paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi buradan da benim için bir geri çekilme yaparsa ben nerelerde alabilirim? doksan beş doksan, seksen sekiz yetmiş buralara gelirse işte seksen üç kırk beş biraz daha hızlı geldiğini düşünüyorum. Orta banda geldiği sıfır altı yüz on sekiz, sıfır yedi yüz seksen altı bu fiyatların arasına geri çekilirse az ya hani olursa diyelim. Çünkü bir sürü hisse var arkadaşlar diplerinde olan, beni al beni al bende potansiyel var diyen hisseler var. Ben açıkçası düşerse alırım diye söyleyebilirim bu şirketle ilgili de yine güzel kazançlı. Şimdi benim videom bugünlük bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Sizlerle düzenli olarak biliyorsunuz aracı kurumların vermiş olduğu öneri raporları teknik açıdan beraberce inceliyoruz. Notlarımızı alıyoruz. Potansiyel varsa çok şuralara gelsin, az kalmış, az, az kalmış buraya gelmesine buradan alırız dediğimiz hisseleri not ediyoruz biliyorsunuz. Bugün de böyle bir gündü. Hepinize benim videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.